Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Car Mechanic Simulator 2018 oynayacağız. Bu oyunda arabaları tamir edip satacağız ve para kazanacağız. Bakalım neler neler. Öğretici olmadan normal mod. Tabi böyle başlayalım bakalım. Evet, atölyemize geldik. Telefondan sipariş var mı diye bir bakacağız önce. Şimdi burada bir tanesi diyor ki kötü fren performansı. Frenleri değiştireceğiz. Hemen bunu sipariş kabul edelim. Aracımız orada geldi. 1,5 yıl önce oğluma bu arabayı aldım. Benzinciden benzin almak dışında gerisi beni ilgilendirmiyor dedi. Lütfen yağını ve tekerleri kontrol eder misin diyor. Tamam, bu kolay. Süresi olmadığı için almıyorum şimdilik. Şunu bir şuraya koyalım. Aracı sağa tıkladım. Başka bir yere götür. Dur ulan dur. Hah, yanlış yere götürüyordum valla. Neye götüreceğim ha? Araba asansörüne götüreceğim. Otoparka atıyorduk arabayı neredeyse. Şimdi ne yapacağız? Frenlerle ilgili demişti değil mi? Şunu bir sağ tıklayayım bakayım. Arabanın durumu. Frenin balatası, kaliperi ve balatası. Yani iki balata bir kaliper değişecek. Anladım hocam. Hallederiz. Şu aracı bir kaldıralım havaya. Kaldır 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 kaldır. Şuradan başlayalım. Tekerleri sökelim. Vida söküşü çok hoşuma gitti ha. Evet. Şu leş gibi olmuş bak pastan. Bunu sökelim. Bu temiz gözüküyor. Şöyle bir tıkladım. Durumuna bakabiliyoruz mu acaba? Parçanın sağlık durumunu gör. Tamam. Bu temiz. Hemen. Balata da temiz gözüküyor. İçeriden buradan gözüküyor. Bak bunu da sökmeye gerek yok aslında. Arkalarda bir sıkıntı var mı? Bunda da bir sıkıntı gözükmüyor. Bunda da gözükmezse sökeceğim. Söküyorum abi. Altta kalan başka görmediğimiz bir şey de olabilir. Aldık. Fren balatasını aldık. Tamam. Geri montajlarız. Sıkıntı yok. Telefon daha gelmiş. Sağ üstte gösteriyor.
Hemen bakalım o telefona da. Aa, kaçırdık. Süreyi kaçırdık. Sıkıntı yok. Bir daha arasın. Sökelim şu vidalarımızı tatlı tatlı. Fren kaliperini sökelim. Balatayı da alalım. Bu araç bizden ne istiyordu ya? İki balata bir kaliper. Bu arabaların normal gözüküyor. Bakalım durumuna şimdi. Evet, şu balata kötüymüş. Bir balata kötü, evet. Bir tane de kaliper diyordu. Bir tane de kaliper, tamam. Bunu sağ tıklıyorum. Buna da sağ tıklıyorum. Listeye ekledim. Şimdi şurada bir bilgisayar var. Bilgisayardan malzemeleri alacağız. Şimdi fren balatasından bakalım bir alışveriş listemize. Fren balatasından iki tane miydi? Evet, fren balatasından iki tane alacağız. Bir tane de fren kaliperi. Fren kaliperi aldım. Kontrol ediyorum. Fren balatasıymış. Tamam, doğru aldık. Şimdi bunları montajlayacağız. Bir kere tıkladım, sağ tıkladım. Montaj moduna geç. Hemen balatamızı yerleştirelim. Kaliperi de koyduk. Tekerimizi de oturtalım. Bugünün ilk müşterisi. Ha, montaj moduna geçeceğiz. Unuttuk. Bu da tamam. Sağlam olanları koyalım. Arabayla ilgilenmeyi sevenler için mükemmel bir oyun yapmışlar. Son tekerimizi de koyalım. Sonra siparişi tamamlayalım. Tamam. İndir bakalım aracı.
Şimdi sağa tıkladım. Sipariş tamam. 155 dolar harcadık. 231 dolar alacağız. Hadi bakalım. Bu günün kârı. Bir telefonumuza bakalım. Sıradaki gelsin. Bu neymiş? Bu da mı fren diyor. Tamam, şu freni bir daha alalım. O diğerini de alabiliyor muyuz? Önce bir şunu şey yapmamız lazım galiba. Bunu ben asansöre götüreyim. Yağını ve tekerleri diyor. Önce bir şunu halledelim. Çünkü bu süreliydi. Bunu bir yukarı kaldıralım. Yalnız arabada kirpas çok kötü. Şuna bir cila çeksek ne olur acaba? Parasını verir mi ki? Sonuçta yap dememiş. O yüzden karışmayacağız. Fren diskini de alayım. Aynen. Fren diski, balatası ve kalibre. Okey. Bunun kesinlikle balatası kötü. Belli. Bunun balatayı alıp bırakacağım. Kaliperiymiş lan o. Tamam. Bunu da sökelim. İçi sağlam alalım ya. Hepsini sökelim. Sök abicim şunu da. Bunu da aldık mı tamamdır. Bilgisayara geldik. Alışveriş listesi. Bunu bir yenilememiz lazım ama. Havalı fren diski. Bir dakika. Telefonda bir şey var. Neymiş? Kötü fren. Oğlum sen bana fren mi yaptırtıp duracaksın? Hadi geç. Dur bakayım ya. O listeyi nasıl temizliyoruz biz? Dur. Araçtan bir bakayım durumuna. Havalı fren diski, fren balatası ve fren kaliperi. Havalı fren diski.
Şu. Bir tane de fren kaliperi istiyor. Havalı fren diski istiyor. Fazlasını almayalım. Fren balatası, fren kaliperi. Havalı fren diski. Bir tane aldım. Fren kaliperi bir tane aldım. Fren balatası, ondan da bir tane aldım. Tamam, şimdi montajlayalım. Şunu en sağlamını takalım. Okey. Şu şekilde en sağlamlarını taktık. Tekerimizi de oturtalım. Fren diskini koy abicim. Balatamızı koy. Kaliperi koy. Yerleştir. Vidaları kısık. Aman gevşek kalmasın. Tekerimizi oturt. Nice. Son tekerdeyiz. Fren diskini koy. Balatayı yerleştir. Kaliperi koy. Vidaları sıkıştır aynen. Tekeri de koyduk mu bitti bunun işi. Tamam, sipariş cici. Fren balatası lazımmış. Eyvah eyvah, fazla para harcadık. Bir tane çok pis vardı. Hangisiydi o? Yani resmen belliydi zaten. Tamam. Bunun diski işte. Çözdük. Koy abicim. Lan biz ne aldık ya? Allah'ım kafam karıştı şu an. Fren balatası. Ya bütün parayı harcadık. Bu şekilde geri teslim etsek daha iyiydi. Tamam. Koy. Bunu da koy. Tekeri de yerleştir.
Nice. Tamam lan, yine kâr ettik ha. Başka bir sipariş var mı bakalım? Yok abi, bunlar fren ustası mıyız ki? Çok garip. Sağlam para kazandık. Evet arkadaşlar, bu oyunda bu şekildeydi. İlerleyen günlerde daha farklı tamirlere geçeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.